Ben en son iç saha maçını en son iç saha maçını değerlendirdiğim zaman aslında o sizin dediğiniz dakikaları da çok iyi geçirdik biz.
Biraz gelirsek, çok az gelirsek.
Yani o dakikalarda pozisyon bulduk, penaltı bulduk, karşı karşıya kaçırdık, golü bulduk.
Gol de attık.
Baktığımız zaman bizim son süreçte bir sıkıntımız oldu. Ama şöyle geçtiğimiz sezona da baktığımız zaman tabii bu iç saha sıkıntısı çok bariz bir şekilde bizim çalıştığımız dönemde yine sıkıntılarımızdan bir tanesiydi. İnşallah tabii burada yani bu sıkıntıyı atlatmak, çözmek tabii bizim yapmamız gereken bir şey. Tabii burada taraftara da büyük görev düşüyor. Orada biraz evvel aslında söylemek istediğim nokta buydu. Yani bizim maçın başlangıcından sonuna kadar 90 dakika hakemin bitiş düdüğüne kadar oyuncunun moralini, motivasyonunu bozacak herhangi bir davranış, söylem, hareket içerisinde olmamamız lazım. Yani sonuçta o oyuncudan bizim maçın sonuna kadar faydalanmamız gerekir. Yani orada onu yuhlamak, ıslıklamak ya da herhangi bir şekilde farklı söylemde bulunmak, inanın kimseye faydası yok bunun. Zarardan başka da bir şey değil. Ve çekiyoruz da. Oyuncu kaçıyor, sorumluluk almıyor, toptan kaçıyor, yapabileceği şeyi yapamıyor. Tabii ki futbolda alkış olduğu kadar tepki de olacaktır, eleştiri de olacaktır. Buna biz her zaman açığız. Ama eleştirinin zamanı, dozu önemli. Yani maçın içerisinde oyuncunun moralini bozmak, motivasyonunu düşürmenin kimseye faydası yok. Yapacaksan eleştiriyi maçtan sonra yaparsın. Bittikten sonra istediğini söyle. Ama oyun içinde özellikle rica ediyorum. Oyun içerisinde lütfen taraftarımızdan özellikle istiyorum. Islık, yuhlama, herhangi bir şey oyuncuyu bozacak bir davranışın, söylemin içerisinde olmayalım. Ve bu baskıyı da oyuncumuza hissettirmeyelim. Demin de söyledim, çok fazla oyuncumuz yok. Yani kadromuz çok kalabalık değil. O yüzden her oyuncu bizim için önemli. Her oyuncuyu biz güçlü ve morali üst seviyede tutmak zorundayız.
Teşekkürler.
Teşekkürler.